Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Balkan Masası yüz iki Çiçek Çocuk Değişim Programı'nın hazırladığı bu buluşmaya hepiniz hoş geldiniz.
Yaklaşık iki yıldır belki yirmi üç Nisan'ı e, büyük bir coşkuyla kutlayamadık ama bu yıl yirmi üç Nisan'ı hem Balçova'dan hem e, Türkiye'de ve değişik ülkelerde coşkuyla kutladık. E, dün e, gün boyunca Balçova'da çok büyük etkinlikler yaptık e, küçük arkadaşlarımız için. Yaklaşık beş altı bin çocukla birlikte olma şansını yakaladık. E, evet, yirmi üç Nisan bizim için bu yıl belki biraz daha önemli. Çünkü Kuzey Makedonya'dan misafirlerimiz var, konuk öğrencilerimiz var. E, Budaklar'dan ve Resne'den gelen arkadaşlarımız bu yıl yirmi üç Nisan'ı bizimle birlikte buradaki Türk e, çocuklarıyla birlikte kutlama fırsatını buldular. Budaklar ve Resne, e, Kuzey Makedonya'da e, Atatürk'ün e, askeri liseyi bitirdiği e, Manastır şehrinden geldiler. O yüzden de çok önemli diye düşünüyorum. Ee, ve burada bizimle çok keyifli anlar yaşadılar. Ee, bir de bu yıl çok önemli bir projeyi onlarla hayata geçirdik. Ee, bir zaman kapsülü oluşturduk ve e, iki bin yirmi iki yılından iki bin kırk yılına e, gelecekle ilgili düşlerini, hayallerini yazdılar ve o zaman kapsülüne koydular. Yaklaşık yedi yüz seksen çocuk o zaman kapsülüne mektup yazdı. Ve Sayın Genel Başkanım, sizin de mektubunuzu o zaman kapsülünün içine koyduk. Çünkü siz de bize bir mektup yolladınız.
Teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanımız, değerli belediye başkanlarımız, sevgili çocuklar. Aralık iki bin on dokuz geçen yıl, iki bin on dokuz yılının Aralık ayında Cumhuriyet Halk Partisi Balkan Masası koordinasyonunda Tekirdağ'da gerçekleştirilen Balkan Yerel Yönetimler Çalıştayı'nda alınan Balkanlardaki belediyelerle yürütülecek işbirliği faaliyetlerine somut ve verimli bir zemin oluşturma e, kararını almıştık. Bunun somut bir yansıması olan çalışmalardan ikincisi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve yüz iki Çiçek Çocuk Değişim Programı'nda beraberiz. Bugün yerel yönetimlerimizin gerçekleştirdiği şenliklerin son toplantısını gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz yıl yirmi üç Nisan kutlamalarının tamamını belediyelerimiz sanal ortamda gerçekleştirmişti. Bu yıl ise çocuklarımız, belediyeler, çocuklarımızı belediyelerimiz misafir ediyor. Burada bunu sağlayan yerel yönetimlerimize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Toplantıya Türkiye'den on ev sahibi belediye ve Balkanlardan ise on beş kardeş belediye ile proje takibi için Türk dünyasından dokuz ülkeden ve Ukrayna'dan, Doğu Türkistan'dan ve Filistin'den toplam iki yüz dört çocuğumuz katılmaktadır.
Ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi, çocuklar geleceğin bir gülü ve ikbal ışığıdır. Memleketi asıl ışığa boğacak onlardır. Dünyayı ışığa boğacak çocuklarımızın Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Ayrıca bugün Kosova Türklerinin Milli Bayramı kutlu olsun. Bugün yine Ortodoks kardeşlerimizin Paskalya yortusunu, Ortodoks kardeşlerimiz Paskalya yortusunu kutluyorlar. Kendilerini kutluyoruz. Geleceğimizi aydınlatacak çocuklarımızla gelecek yılda beraber umut, umut beraber olmak, olmak umuduyla hepinizi saygıyla, çocuklarımızı da sevgiyle selamlıyoruz.
Balçova'dan hepinize selamlar yolluyor. Hepinize Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Biz Türk çocuklarına bu güzel ve anlam bayramı hediye eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyorum. Bizler bu hafta boyunca Makedonya'dan kentimize gelen arkadaşlarımızla harika vakitler geçirdik. Ve dün coşkulu bir şekilde bayramımızı kutladık. Bir kez daha bu milletin yarını olmaktan kendimize ve arkadaşlarımıza gurur duyduk. Daha mutlu yarınlarda, nice bayramlarda görüşmek üzere diyor. Toplantıya katılan herkese sevgiyle selamlıyorum.
Biz Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde bulunan Resne şehrinden geliyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için buraya katıldık. Bizi buraya davet ettiğiniz için ve, ve misafirperverliğiniz için size minnettarız. Kuzey Makedonya'da yaşayan tüm Türk kardeşlerimizden size kucak dolusu selamlar getirdik. yirmi üç Nisan'ı sizlerle beraber kutlamak, bu güzel anları sizlerle paylaşmak bize gurur ve mutluluk vermektedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan, armağan ettiği bu mutlu günde onu sevgi, gurur ve coşkuyla anıyoruz.
Biz Kuzey Makedonya, Kuzey Makedonya'dan Manastır şehrine bağlı Budaklar Köyü'nden katılıyoruz. Atatürk'ün okuduğu ve hayatının bir dönemini geçirdiği bu şehirden geliyoruz. Bu yüzden bizim için bu bayram çok anlamlı ve özel. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Merhabalar, benim adım Ses Sopar. Ee, yirmi üç Nisan şenliklerine Kosova Prizren'den katılıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara hediye ettiği bayramı bizler Kosova'da Kosova Türklerin milli bayramı, Kosova Türklerin milli bayramı olarak kutluyoruz. Buraya gelmekten çok mutluyuz. Prizren şehri çok kültürlü bir şehirdir. Türkçenin yo- yoğun olarak konuşulduğu bir şehirdir. Yine sevginle uyandım atam, zıpladım, bağırdım kocaman. Bayram bugün bayram, yirmi üç Nisan'da herkes çocuk olsa bir an. Saçım giysilerim tamam, şiirimi de ezberledim çoktan. Ha bir de bir şey kaldı unutmadan, bir isteğim var bulutlardan. Ne olur gökyüzü, yağmur yağmasın bugün. Söyle bütün bulutlara, hepsi bizimle gülsün. Elbisem ıslanacak diye değil, pabuçlarım kirlenecek diye değil. yirmi üç Nisan ya bugün, bulutlar da çocuk olsun gülsün.
Her yıl ülkemizde yirmi üç Nisan günleri büyük bir coşku ve mutluluk içinde kutlanır. Her ne kadar eski stadyum kutlamalarını özlesek de uluslararası bir platformda kutlanan yirmi üç Nisan günleri herkes için çok özel bir gündür. Öncelikle bugünün anlamı büyüktür. Çünkü yirmi üç Nisan meclisin açıldığı ve artık kişilerin değil, ulusun egemenliğinin başladığı tam anlamıyla modern bir yönetim ve yaşam biçimine tam bağımsızlığa atılmış adımın olan ilk gündür. Büyük Atatürk egemenlik sevdasını ulusuna küçük yaşta öğretmeyi amaçlamıştır. Çünkü ağaç yaş iken eğilir. Küçük yaşta egemenliğin önemini kavrayan bizler, büyüyünce egemenliğin devamı için elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Bu yüzden Atatürk yirmi üç Nisan'ı biz çocuklara hediye ederek bu amacında bir adım daha ilerleyerek gayesine ulaşmayı başarmıştır. Biz Türk çocukları olarak atamızın izini takip edip onun yolunda gitmeliyiz. Çünkü milli egemenlik temeline dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği tarih bilincine sahip gençlikle sağlanır.
Merhabalar. Ee, Kosova İpek Belediyesi'nden selam, hepinize selamlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı hepinize kutluyorum. Ee, Sayın Başkanımız Kılıçdaroğlu ve dünyadan birçok yerinden katılan arkadaşlarıma e, selamlarımız, e, selamlıyorum. E, başkanımıza bu yıl da devam e, davet etmek istiyorum ve sizi Kosova'ya bekliyoruz. İyi günler.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Bizi bu bayramı armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü minnetle anıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve tüm çocukları saygı ve sevgiyle selamlıyor. Tüm çocuk arkadaşlarımın yirmi üç Nisan'ı kutluyorum. Bakü Orta Lisesi'nde eğitim öğretim görüyorum. yirmi üç Nisan deyince akla mutlu çocuk gelir. Biz burada okulumuzda gösteriler yaptık. yirmi üç Nisan'ı büyük bir coşkuyla kutladık. Aynı zamanda kardeş ülke olmanın gururu hem radyoda hem televizyonda yirmi üç Nisan'ın ne kadar önemli bir gün olduğunu vurguladık. yirmi üç Nisan'ın global çapta kutlanmasını yine tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz.
Merhabalar, ben Suriye Türkmenlerinden Gine Hasan, on beş yaşındayım. Öncelikle Sayın Başkanımıza ve katılan arkadaşlarıma selamlarımı yolluyorum. Bir de Sayın Başkanımı İstanbul'a davet etmek istiyorum. Barışın ve sevginin ve umudun ve kardeşliğin simgesi çocuklar, yani biz, güzel bir gelecek umuduyla tüm dünya çocuklarının bayramı kutlu olsun. Son olarak bu toplantı için herkese çok teşekkür ederim. Ve böyle güzel anlamlı bir günü biz çocuklara armağan ettiği için Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyorum, sevgiyle kalın.
Herkese Batı Trakya'dan atamızın doğup büyüdüğü topraklardan Gümülcine'den selamlar. Ben Ceylin Dila. Atamızın biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu etkinliğin bir parçası ol- olmaktan mutluluk duyuyorum. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Gümülcine'ye davet ediyorum. Çok teşekkürler.
Korkma, sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım, şehrini ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır haka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşırım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, engellere sığmam taşırım. Garbın afağını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdum alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun boyasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Ee, Ben Masal, e, Filistinliyim, on bir yaşındayım, ortaokul öğrenciyim. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. E, değerli vaktinizi ayırdığınız için Sayın Genel Başkanım. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün çocuklara bıraktığı en büyük hediyedir. Biz Filistinli çocuklar Atatürk'ün işiyle hareket ediyoruz. E, biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, işiyle hareket ediyoruz. E, biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarıyız ve askerleriyiz. Atatürk'ü örnek alıyoruz her zaman. Siz, sizi de çok seviyorum Sayın Genel Başkanım. Atatürk'ü, e, Atatürk Partisi e, e, şey başkanı olduğunuz için ve çocuklara kulak verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben bir Filistin çocuk olarak sizi çok seviyorum. Sayın Genel Başkanım, evinize elektrik kesildi. Karanlık olacak sandılar ama güneş gibi e, güneş gibi oluyorsunuz. Dünya barışı siz getireceksiniz. Bizler Filistin, e, Filistin halkı olarak in, inanıyoruz. Baş, e, başkanım geliyor, gelmekte olan bütün dünya gelecek. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. E, mutlaka sizi Filistin'e bekleriz.
Benim adım Darina, benim soyadım Nezeva. Bütün Ukrayna'nın uşaklarının adından söylerim, zaman hayır olsun, paalı dostlar. Ben on üç yaşındayım, yaşarım Kurçuk köyünde, Odessa'nın bölgesinde, Ukrayna'da. Ben uğraşırım sportla, severim dostlarımı. Biz onlarla çözeriz türlü soruşlar. Siz bilirsiniz, hani Ukrayna'da şimdi pek zor hem acılı durum. Ama biz inanırız, hani devlet adamına anlaşacaklar da hepsi olacak iyi. Kutlarız Türkiye'nin uşaklarını bu önemli bayramla. Diyeriz sağlık, kısmet hem anlaşmak olsun padişahlıkta. Sağ olasınız, hani teklif ettiniz, pay alalım bu buluşmaktan. Buyurun, gelin ileri doğru, tanışalım, dostlaşalım. Sağ olasınız.
Öncelikle Balçova Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ederim. Diğer belediye başkanlarımız da dünyanın bütün çocuklarını buluşturdukları için ve onların birbirlerini tanımalarına imkan sağladıkları için teşekkür ederim. Dünyanın bütün çocukları dünyaya barışı, sevgiyi, dostluğu getirecek dedi bir küçük evladımız. Çocuklar yarınımızdır diye ifade ettiler. Mustafa Kemal Atatürk yeni bir devleti inşa etti. Bağımsız bir devleti, güçlü bir devleti inşa etti. Bütün mazlum ülkelere örnek oldu. Biz o nedenle Filistin halkının yanındayız ve Filistinli kardeşimiz mesajını verirken de onu büyük bir dikkatle dinledim. Ülkesinin bağımsızlığı için Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek aldığını ifade etti Filistin'den katılan genç kardeşimiz. İstanbul'da olup Suriye'de Türkiye'ye gelen kardeşimiz de beni İstanbul'a davet etti. Eğer adresi alabilirsem İstanbul'a geldiğimde kendilerini ziyaret edeceğim. Onlarla oturup konuşacağım. Onların sorunlarını biliyorum, dertlerini biliyorum, çözmek istiyorum sorunlarını. Yüz yüze görüşürsek daha da mutlu olacağım. Ee, Ukrayna'da zor ve acılı bir tablo var biliyorum. Ukrayna halkının yanındayız. Ee, onlara her türlü desteğimizi veriyoruz. Ee, bütün uşaklar sevinsin diye düşüncesini ifade etti anne. Evet, bütün uşaklar, bütün çocuklar sevinsin, barış olsun, huzur olsun, sevgi olsun. Ee, bütün çocuklar gülebilsinler, oynayabilsinler. Ee, en büyük arzumuz da bu. Toplantıya Kuzey Makedonya'dan, Kosova'dan, Bulgaristan'dan, Moldova'dan, Gagavuzya'dan, Doğu Türkistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, Kırgızistan'dan, Azerbaycan'dan, e, Suriye'den, Yunanistan, Kazakistan, Özbekistan, Afganistan, Filistin, Ukrayna ve Yakutistan'dan katılan e, çocuklar oldu. Hepinizin Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Bu bayram sadece bizim Türk çocuklarının değil, bütün dünya çocuklarının bayramı. Bu bayramda hepiniz gülün, eğlenin. Çünkü gülüp eğlendikçe e, geleceğe daha güzel hazırlanacaksınız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.